Dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
1. Ulusal Eğitimde Yapay Zeka Kongresi Şanlıurfa'da başladı. Kongrede Edessa TV'ye bir dizi açıklamalarda bulunan Harran Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksek Okulu Müdürü Doktor Ragıp Terzi, umuyoruz ki bu kongre vesilesiyle eğitim alanında yapılan yapay zeka çalışmaları neler yapıldı, neler yapılabilecek şeklinde. Umuyoruz ki bu kongre vesilesiyle eğitim alanında yapılan yapay zeka çalışmaları neler yapıldı, neler yapılabilecek şeklinde farklı alanlardan katılımcılarla birlikte güzel bir bilim şöleni olacak dedi.
Kongremizin amacı Avrupa Birliği Ulusal Ajans desteğiyle hayata geçirdiğimiz Eğitimde Yapay Zeka projesi kapsamında yapay zeka alanındaki yapılan çalışmaları bir araya getirerek bilgi paylaşımını sağlamaktır. Bugün burada Harran Üniversitesi ev sahipliğinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Genç STEM Derneğimizin destekleriyle birlikte birincisini düzenlediğimiz Eğitimde Yapay Zeka Uygulamalar Kongresi'nde başlamış bulunmaktayız. Bu noktada sağ olsun vekilimiz, TÜBİTAK Başkanımız, Manisa Rektörümüz, İl Milli Eğitim Müdürlerimiz desteklerini gösterdiler, katılım sağladılar. Bu kongremiz aslında Avrupa Birliği Ulusal Ajans destekli Eğitimde Yapay Zeka projemizin bir ayağı olarak projenin yaygın etkisini artırmak adına yaptığımız bir bilgi alışverişinde bulunabilmek için bir platformdur. Bu noktada yüz yüze ve online olmak üzere toplamda 125 bildiri ve 535 kişi katılımıyla birlikte bu noktada projemizin en önemli ayaklarından biri olarak yaygın etkisini gerçekleştirmiş oluyoruz.